Herkese merhabalar arkadaşlar. Osmanlı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son araştırma yapacaktık. Bir tane boş slot kalmıştı bildiğiniz gibi. Ee, savaşa yakın olabiliriz. O yüzden ben infantry araştırmayı tercih edeceğim bu seferlik. Sürekli endüstri araştırdık. Zaten bir fabrika yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Çok yavaş ürettiğimiz için hatta bazen hiç üretemiyoruz. O yüzden şimdilik ben silah teknolojisini birazcık daha geliştirme vereceğim. Ve birazcık da politik power biriktirmemiz lazım. Ve bu ülkeler birleşmiş. Romanya kuruldu arkadaşlar. Daha yeni oldu galiba bu. Şimdi mi oldu, ne zaman oldu fark edemedim. Artık bizim tam vasalımız. Moldova'da Moldova'nın şeyde bir toprağı vardı. Evet arkadaşlar, Avrupa'daki şu toprağımız hala duruyor. Burayı kendi kendine fethettik sayalım. Oyunda bir hata olmuş diyelim. Çünkü normalde böyle miydi? Hala araştırmadım o konuyu ben. Şimdi bir odak seçelim. Stability mi alalım? Zaten her türlü Research Speed alabiliriz. Ama bu Consumer Goods'a yansıyor. Ve Politic Power az kazanacağız. Ben şimdilik tercih etmiyorum. Research Speed'i ileride de artırabiliriz. İleride ne veriyor? Bize o lazım. Ya topu topu bunların hepsini yapmamız lazım kısacası. Tamamdır. Fabrika üretimi nasıl? Oo, şu an bir şey üretemiyoruz doğru dürüst arkadaşlar. Manpower'a da hala bir çözüm bulamadık. Oyunda Politic Power zor kazanıldığı için e, Advisor değiştirmek çok zor hale geldi. Çok zor halde şu anda. Zaten bunları değiştiremiyoruz. Sadece en alttakileri değiştirebiliyoruz. Şu anlık bunlar öylesine süs gibi konulmuş gibi. Buradan alabileceğimiz tek şey bu. Fortifikasyon expert'ı, bir de military factory yapma şeyini hızlandıran adam alabiliyor. Advisor alabiliyoruz. Ama başka türlü bir şey alamıyoruz. Evet. Ee, İtalya büyüyor, yaklaşmaya, birle, birleşmeye yaklaşıyor İtalya. İtalya hayırlı olsun diyelim, ne yapalım. Hemen yeni bir odak seçelim. Bu sefer tekrar stability alalım. Stability çünkü çok hala düşük. Burada Sadrazam'ın payını anlamadım. Sadrazam'ın payı işte. Historical olarak geçiyor. Bunu alsak ne olacak acaba? Merak ettim. Alalım bakalım. Bu arada Romanya'nın kaç birliği vardı? yirmi K ordusu var. var. Ordu, ordusu var yirmi K'lık ama hiç birliği yok gösteriyor. Çünkü ben aldım birliklerini de.
Ben aldığımda aldığımda bunun sıfır olması lazım ama herhalde bug. Bug olmuş. O değil de biz oyun başından beri bir daha bir fabrika basamadık ya. Bir sivil ya. Ya basamıyoruz çünkü çok fazla borcumuz var hala bakın. Sigman of Europe var. Borçlarımızın leveli dokuz çıkmış. yedi idi bu. Tanzimat reformları değil. Bunun onunla alakası yok. Kırım Savaşı'nın borçları var. Keşke almasaydık. Türkçe dilini destekliyoruz ve Açe. Açe'ye ne oldu? Acaba bizim kuklamız oldu mu artık? Ha, Açe'ye biz bir şeyler mi sağlıyoruz? Açe'ye bir şey mi veriyoruz bunun, bununla? Açe şirketi falan. Petrol şirketi ha. Politic power veriyoruz. Consumer goods'u azaltıyor. Açe ile olan ticarete ilişki veriyor. Tamam. Yani öncelik veriyoruz. Ama onlarda petrol var mı? Ne var onlarda? Bir şey var mı acaba? Sadece petrol var. Tamam. Demek ki onunla anlaşma yapıyormuşuz. Hemen bir araştırma slotumuza dolduralım. Boşta kalmaz. Attrition. Olabilir. Savaşa yakın olduğumuz için. Birlik defansı. Hem attrition'ı alalım hem onu alalım. Tekrar bir domino etkisiyle. Tekrar bir atak yedik. Ne olduysa sürekli ekonomiye zararlar geliyor. Evet, Sadrazamın payı ile alakalı olan odak bitti. Ne seçeceğiz? Stability veriyor. Bizim Sultan Partisi'nin adı Autocracy House of Osman. Osman burada yok ama. Centrism. Acaba Jön Türkler mi gelse başa ya? Geleneksel. Neyse şimdilik biz Stability yapalım. Bir de odak seçelim şimdi. Tamam, o zaman bu yüz politic power veren odağı aldık. Army Experience'ımız var mı peki bunu gör? Ya tekrar bir a- ekonomik şey atlatıyoruz. Yapamıyoruz, düzeltemiyoruz arkadaşlar ekonomi. Şuna bir line infantry ekleyeyim iki tane de on combat bit olsun şimdilik. Army Experience'ımızın kaç olduğunu hala göremiyorum. Fikri olan yorumlara yazabilir.
Bundan üretebiliyor muyuz? Bu ne istiyor ya? Uniform equipment. Ha bir de ordu basmak için öyle bir şey var, onu istiyor. Tamamdır o. Tamam, bir araştırma bitti. Bu arada İtalya birleşiyor arkadaşlar. Birleşmiş bayağı bir. Sardinya Piedmont olmuş. Bir dakika. O ileride adını İtalya yapar. Araştırmalardan biz bir araştırma yapalım. Az önce dediğim bir odak vardı benim. Savunma veriyordu, defans. Nerede o? Aha. Ben bunu neden daha önce görmedim? Bunu alalım. Faydalı bir şey gibi. Abraham Lincoln başkan oldu galiba. Hangi ülke? Heh, Amerika'da. Tamam, hatırladım bu başkanı. Silah araştırmamız bitti. Bitmiş. Bir soft atak daha mı alsak acaba? Öncelikle endüstriden bir şey araştırabilir miyiz? Ya da bence defans alalım bu seferlik. O defansı tekrar bulayım. Burası. Acaba bu tüm birliklerimize mi defans veriyor? Bilmiyorum. Öylesine alıyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bu arada ilk birliğimizi de bu mu? Bu mu? Bakacağız. Daha şu an indiremiyoruz sahaya. İtalya birleşti haberi geldi. İtalya'nın yükselişi. Evet. Güzel bir şarkı başladı. Bu kadardı. Güzelmiş. Evet, odağımız bitti. Şimdiki yapacağımız odakta araştırma mı olsun? Yoksa stability mi? Karar veremedim de. Hepsi de aynı yola çıkacak da ben en çok şunu araştırmak istiyorum ama onu yapamadığımız için. Ona daha zamanımız var. yedi yıl var yaklaşık ya. Yuh. Bu kadar da olmaz. Başka odak yok mu ileride yukarıda? Yapabiliyoruz bunu. Borçları azalt. Aha, endüstriyel gidebiliyoruz sonunda ya. Sonunda artık gitmeye başlamışız. Azalt bakalım bir tane borcumuzu. İlk birliğimizi de koyalım. Onu da Rus sınırına, Erzurum'a falan koyalım. Trabzon'a koyalım hadi. Evet. Gelmedi hala. Geldi. Yeter. Bu birlik bu kadar yeter. Artık şu birlikten yapalım. Ama Victoria yok, uniform ekipman yok. Onun için de hemen burası nereden çıktı ya? Uniform ekipman.
Allah, bulamadım. Lojistikte ne eksik? Train equipment. Cavalry equipment. Uniform equipment. Basmıyoruz bunu. Peki ne basmamız lazım burada? Victorian Uniform Equipment. Silah basımını mı bitirsem? Commence. Hadi bunu durduruyorum. Birazcık üniforma basalım. Hatta birlik basmayı durdur. Çünkü yok. Zaten üniforma yok. Buradan ne alabiliriz? Ee, construction speed alabiliriz arkadaş. Bir varis bulabiliriz aslında. Ne olacak? Bizim ihtiyacım var bir tane kötü kötüce bir varise ihtiyacımız var. İzin verelim düşmesine onların. Bizim yapmamız lazım bir tane geçerli bir emin ama neyse. Dikkatli olalım diyelim bakalım. İlginç bir gelişme. İlginç. Bir şey araştırma olmuş. İkinci bilmem ne fizikle alakalı bir şey geldi. Yeni araştırmamızda da yine arıyoruz tekrar bir şeyler. Ne alabiliriz? Factory output ya. Alabiliriz bunları da. Şu an bakıyoruz hala. Research speed alabiliriz. Aynı şekilde. Bence bu sefer teknolojiden gidelim. sekiz yüz kırk. Çünkü arada yirmi yıl fark var. Hemen yeni bir odaya gidelim. Ne alabiliriz? Borçları azaltan var, bir de sivil fabrikayı hızlandıran var. Bence ben önce biz borç azaltalım. Çok borcumuz var. Bakalım borç levelimiz kaç hala? on. ona çıkmış ya. Bakalım azaltabileceğiz mi? Süveyş kanalı da bir türlü artmıyor. Yavaş artıyor. üç ülke birden yapıyoruz. Fransa, Mısır ve Osmanlı olarak. Ve ben bin kişi daha çalışmaya gönderiyorum Süveyş kanalı açmak için. O biraz daha artıracak. Araştırma yapalım bir tane daha. Zırt bir araştırma bitiyor artık. O kadar çok araştırdık ki. Supply consumption. Her neyse ya. Faydalıdır diye aldım işte.
Evet arkadaşlar, bu arada o dediğim bir yer vardı. Meclis gibi bir yer. Orayı buldum. Buraya tıklayınca geliyormuş. Ben bunu kaç bölümdür nasıl bulmadım onu soruyorum kendime. Ülkemizde en çok Sünni İslam var. Sonra Ortodoks, sonra Şia. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Şurada bir politik binası gibi bir şey var. Buradan kararlar verebiliyoruz. Mesela buna basıyoruz. Ve ben şimdi manpower artırmayı buldum galiba. Limited'dan Extensive'e geçersek yüz politik power kaybedeceğiz. Ben bu kararları inceleyeceğim. Sonra size göstereceğim hangisini vermek istediğim arkadaşlar. Bu arada bir tane varis bulabildik. Ya tekrar bir borca girdik, neyse. Bir tane ilerletebiliriz. Early Mobilization'a geçebiliriz. Ya da Portizol. Hangisine geçsek? Ee, Portizol'a geçiyoruz. Geçtik, bakalım oldu mu? Oldu. Hayırlı olsun. Naval'la alakalı bir şeyimiz yok. Tamamdır. Manpower artırma ile ilgili de ne lazım? Neden alamıyoruz? Şu an bulamadım onu. Evet, Amerikan Civil War başladı mı, bitti mi? Başladı arkadaşlar. Şarkı da başladı arkada. Evet. Şarkıyı belki duyabiliyorsunuz. Bir şeyler oluyor işte. Hadi şimdi Amerikan ilk sivil, sivil savaşını gözlemleyelim ve Army Experience kazanalım. Araştırmamızı da yapalım tekrardan. Bu sefer topçu araştıralım diye düşüneceğim. Düşün yani araştırmalıyız. Çünkü ileride top da basabiliriz. Yok yani topu. Geç. Şu ne ya? Infantry Sword. Ha, birliklerin kılıcı işte. Silahlı kılıçlar falan. Neyse aldım işte bunu arkadaşlar. Tekrar borç attı. Bu arada arkadaşlar tahta Sultan Abdülaziz çıktı. Bu demek oluyor ki Rus savaşına Sultan Abdülaziz ile girebiliriz arkadaşlar. Çünkü benim hedefim bildiğiniz gibi Kırım'ı tekrar almak. Kırım'ı tekrar bağımsız yap. Bakalım var mı? Yok, Kırım'la alakalı bir şey yok. O zaman kendi toprağımıza katacağız Kırımları. Ya da Rusya'nın alabilirsek nerelerini alabilirsek yani.
Tabi o kadar kolay olmayacak almak. Bizi zorlayacak. Belki yenilebiliriz de çünkü gücümüze baktığımızda internet yeri bakın. üç yüz yirmi binlik ordumuz var. Onların ise en az beş yüz yirmi sekiz binlik. Yani en az altı yüz bin yedi yüz bin aralarında orduları var. Evet. Hem odak bitti hem borçları ödeme şeysi geldi. Acaba bu borçları sonra mı ödesek? Çünkü arkadaşlar savaşa girsek borç içinde olmaz ki. Bence biz sonra ödeyelim. Evet. Odak olarak da bir tane borçları azaltalım. yüz kırk gün sürüyor, çok fazla. Neden yavaş bilmiyorum. Ve teknolojiyi geliştirelim artık. Savaşta geri kalmayalım arkadaşlar. Victorian Support kaldıralım artık. Tekrar top üretimine geçelim. Hatta hiç üretmiş miydik hatırlamıyorum top. Top aslında kullanıyormuşuz da biz. Ben fark etmemişim. Evet, yine bir karar çıktı arkadaşlar. Şimdi ne seçmemiz lazım? Stability ve Party Power azalıyor. Bunda ise Consumer Goods geliyor. Research Speed azalıyor. Construction Speed artıyor. Sivil basma hızı artıyor ama askeri fabrika basma hızı azalıyor. Hmm. Kararsız kaldım ya. Ne diyor? Parti hasar alıyor Osmanlı ekonomisinde. Partiyal ekonomik. Ha. Ne ne gibi bir hasar almış olabilir merak ettim ha. Ha, bizi sivil ekonomiye geri döndürmeye çalışıyor. Tamam ya, dönelim. Madem sivil fabrika basma hızı artacak, dönelim. İleride tekrardan yaparız. Division Recovery Rate alalım. Fransızlar bizi bir şeye davet ediyor arkadaşlar. Daha adil dünya düzeni mi? Neyse. Ben buna katılsam mı katılmasam mı karar veremedim. Katılsam ne olacak, katılmasam ne olacak? Fransa ile ilişki yapmaya gerek var mı? Yok. Ne harcı ya? Ben bu Fransızla ne yaptıysam zarara girdim biliyor musun? Bu Süveyş kanalını yapmakla da zaten zarara girmiş olduk. Hadi hatta Süveyş kanalına bin kişi daha gönderelim gönderebilirken. Artık yapmıyoruz Fransızlarla bir şey. Ve ardından araştırma yapalım. Bir tane boşluk var. bin sekiz yüz elli beş silahla alakalı soft attack versin. Tamam. Şu an teknolojide tam gaz ilerliyoruz arkadaşlar. Ya girmediğime pişman oldum ya. Kıskandım. Gazetelere bile çıkmış. Niye girmedim ben buna acaba?
Neyse. Odak bitti arkadaşlar. Hemen bir odak bulalım. Construction speed alalım ve bir tane borcumuz azaldı. on iki idi şu an, kaç acaba? on bir olması lazım. Evet, on bir. Tuttu. Tekrar bir araştırma bitti. Hemen bir tane bulalım. Support araştırmadığımın farkına vardı ve bir tane support. Gerçi daha altmış yılına yeni geçmişiz. Hemen yapmak zorunda değiliz. Endüstriyel gidebiliriz. Bu sefer buna gidelim. Volta Battery. İkinci birliğimizi de yine Avrupa yakasından Adrianopol'e indirebiliriz. Çünkü Ruslarla savaşacağımız yer buraya yakın. Arkadaşlar politik politik olaylarla ilgili bir karar veriyorum. Parti özgürlüklerini kısıt, kısıtlıyorum çünkü Sultan Abdülaziz'in düşmesini istemiyorum arkadaşlar. Çünkü saltanatı devam ettireceğiz. Amacımız o şu an. Olmadı ki bu ya. Hala oy, oy azalıyor yani. Günde sıfır nokta sıfır günde sıfır nokta sıfır bir azalıyor. Bunun çözümünü bulamadım hala. Evet arkadaşlar, Ruslara savaş sebebini yolladık. Yaklaşık üç yüz elli sekiz gün sonra Ruslarla bir harbe gireceğiz. Bu biraz zor olacak tabii. Ama deneyeceğiz. Yapabileceğimizin en iyisini yapacağız. Şu şapka bildiriminden bir şey alalım artık. Ne alabiliriz? Bold attack. Peki ne kadar army experience'ımız var? Demek ki elli ile yirmi beş arasında var. ellilik bir şey alamıyoruz. yirmi beşlik bir şey alabiliyoruz. Demek ki elli ile yirmi beş arasında. Bu arada şu Army Offense ya da Defense fark etmez. Bize Army Experience lazım. Ne oldu? Bu ne ya? Tamam, hoş geldin hadi. Onlara bir karşılama yapalım şöyle bir. Ofans ya da defans herhangi bir tanesini alalım. İleride değiştiririz. Sıkıntı olmaz. Division ata artırsın. Teknolojide bayağı ilerledik. Rusları bununla itebiliriz. Rusya bizi bir şeye davet etti tekrar. Çok iyi. Yok, biz Ruslarla iş yapmayız. Biz hakkımız olan yerleri tekrar alacağız, o kadar. Hemen bir araştırma yapıp bir odak daha yapalım. Gidelim yani. Ne gidebiliriz? Production bilmem ne, production büyümesi falan. Renaissance Science, bu ne demek be? Research speed kullanılabilir. Biyometride ne yapabiliriz? Research speed tekrar artırabiliriz. Monthly population, bu da işimize yarayabilir. Bunu yapalım, bir de odak yapalım.
Bu sefer Ottoman Railways yapmamız lazım önce. Tamam, hemen yapıyoruz. Bu olmayacak böyle ya. Biz borç içindeyken savaşa girmeye çalışıyoruz da. Biraz zor olacak arkadaşlar. Ben biraz acele davranıyorum. Acele ediyorum. Niye? Çünkü bilmiyorum. Ama yendiğimiz takdirde de güçlenmiş olacağız yani. Denemiş olacağız şansımızı. Ne araştıracaktık? Tamam, bu. Bu sefer de bu.